Arkadaşlar, şimdi sizlere böyle göstermek istedim dövme silim olayı. Böyle gördüğünüz gibi bu dövmenin ilk hali. Şöyle bakın. Bunu tahminen 4-5 seansta çıkar dedik bu dövmeyi. Yani derinin daha altındaysa daha geç çıkacak bu dövme. Bu dövmenin ilk hali. Şimdi öteki halini aç. Şu bir seans attık. Müşteri gitti. Sonra geldi. Şu gördüğünüz kısımlar daha derinde olduğu için yani seans yiyecek. Dövme derindeyse daha geç çıkıyor. Şimdi çık buradan da. Şuraya gel. Bu gördüğünüz resimde de ilk seansın ortasında çekilmiş bir resim. Şuraya işlem yapmadım ben. Aradaki fark ayırt edilsin diye. Şöyle çık şimdi. Ötekine gel yine. Şurada bak. Buna da gel. Bu dövmenin 3. seansı. Size televizyon ekranından açtım biraz şey yapayım diye. Resimleri paylaşıyorum da resimleri çalıyorlar. O yüzden paylaşmadım. Bu dövmenin 3. seansa gelmiş hali. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Çık şimdi öbürüne gel. Şöyle. Bu da dövmenin 4. seansı. Dövmenin tamamen bitmiş hali. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde iz yok. Bir şey yok. Burada da altında iğne izi falan olmadığı için 4 seansta gitti bu dövme. Dövme eğer daha derindeyse seans yiyor. Daha geç gidiyor. O yani. İğne izlerine de leke tedavisi yapıyoruz biz işlemden sonra. Varsa tabii, kiminde olmuyor. Onlar da tamamen gidiyor. %40'ı falan kalır iğne izlerinin leke tedavisiyle. Onu da büyüteçle falan görmeniz lazım. Anca o. Dövme silim işi böyle. İyi günler.